Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lifebox'ta fotoğraf nasıl yüklenir, fotoğraf yükleme işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Lifebox uygulamasına mobil cihazınızdan girdikten sonra otomatik yükleme özelliğini açık konuma getirdiğinde de fotoğraf ve videoların otomatik olarak yüklenecektir. Otomatik yükleme yapmak için Wi-Fi ya da mobil data ile yükleme seçeneklerinden kendini belirliyorsunuz. Yani otomatik yükleme seçeneğini seçebilir ya da kendiniz manuel olarak fotoğraf yükleyebilirsiniz. İster Wi-Fi ile ister mobil veri ile galerinizdeki fotoğrafların Lifebox'a yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.